Fasulye tavalısı 4 kişilik. Pişirme süresi kısık ateşte 20 dakika. Malzemeler: 500 gram ayıklanmış taze fasulye, 1 adet orta boy soğan, 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı tuz. Servis önerisi: Soğuyan fasulye tavalısını sirke ile karıştırdıktan sonra salata olarak servis edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: Kılçıklarını ayıkladığınız 500 gram taze fasulyeyi verev şeklinde ince kesin. 1 adet orta boy soğanı ve 3 diş sarımsağı incecik kıyın. 2 yemek kaşığı tereyağını tavada eritin. İnce kıydığınız soğanları ardından sarımsağı ekleyin. Soğan ve sarımsak pembeleşene kadar 2-3 dakika soteleyin. Verev şeklinde ince kestiğiniz 500 gram taze fasulyeyi ve 1 yemek kaşığı tuzu ilave edin. Kısık ateşte yaklaşık 20 dakika kadar kavurun. Ilık olarak servis edin. Afiyet olsun.